Hoş geldiniz. Ne işlem olacaktı?
Merhaba. Kredi kartı başvurusu yaptım ben, mobil Akbank
Referans kodu mu geldi?
Yani şöyle söyleyeyim.
Evet, referans.
Evet, değil mi gelmişti?
Ne zaman başvurdunuz?
Hı, referans kodu. Tarihine baksana.
Şöyle, eğer bugün içerisinde
Birkaç gün oldu.
Yok, gün içerisinde değil.
gelmediyse referans kodu o kodla veremiyorum size.
Daha önce geldi, daha önce.
Ben bulayım ben de tarih söyleyeceğim size.
Ya da şey yapabilirim. Yeni bir kart başvurusu alırım. Bunu iptal ederiz. Çünkü bu diğer şey başvurmuş olduğunuz adrese gelecek.
Referans koduyla şubenizden teslim alabilirsiniz.
Referans kodu aynı gün içerisinde gelirseniz alabiliyorsunuz.
Şubeden de alabilirim.
Yoksa basıyor, adrese yönlendiriyor.
Ha, anladım.
Nasıl yapmamız gerekiyor?
Şöyle bu adresinize gelecek şu anda sizin.
Tamam, gelsin.
Hı hı.
Bir de şöyle bir şey var. %0 faizle 25 binlik avans alarak başvuru yaptım. Bunun kullanabilme durumu.
Bir kimlik alabilir miyim? Bir bakalım ona.
Tabii.
Çünkü şey mobilden yaptınız değil mi? Akbank'ta olmak istiyorum diye.
Evet, evet. Evet.
Tamam. Siz çalışıyor musunuz şu anda?
Yok, çalışmıyor.
Şimdi şöyle bu kredi kapsamında son 6 aydır aynı yerde aktif çalışma koşulu var. O yüzden de hani şu an sigorta girişiniz yoksa son 6 ayda kredi olmuyor maalesef.
Evet. Yani bu detayları da hiçbir yerde yazmadığı için başvuruda bulunuyor.
Ya okuduk ama görmedik öyle bir şey.
Yani
Yok. Çünkü şey şubeye yönlendiriyor oradan yapılan başvurular evrak kontrolleri için.
Ha,
Buradan da SGK dökümü istendiği için olmuyor maalesef.
anladım.
limit olarak da 2000 lira belirlenmiş oluyor.
Kredi kartınız mı?
Evet.
Evet, kredi kartına 2000 TL limit verilir. Çünkü sizin ev hanımı olarak görünüyor. Ev hanımlarına maksimum 2000 lira veriliyor.
Hmm.
Kart.
Aidat yok diye biliyorum.
Kart aidatı ilk yıl alınmıyor.
Kart aidat.
Sonraki yıllarda yılda bir defa yansıtılıyor. Onun kart aidatı yansıma tarihini 444 25 25'ten öğrenebilirsiniz.